Herkese iyi akşamlar. Ben Erçin Işık, Hatay İskenderun'dan sesleniyorum sizlere. Hayaliyle Yaşama isimli romanımın bazı bölümlerini okumak için çıkıyorum genelde karşınıza ama bugün bir değişiklik yapmak istedim. Eski şiir defterlerimden birini çıkardım dün. Sakladığım kutudan. <laughs> Benim için mücevherden daha kıymetli o kutunun içindekiler. İlk gençlik yıllarımdan beri birikmiş duygularım diyelim. Şiirler, hikayeler, romanlar hep o kutunun içinde saklı. Dün o kutuyu olduğu yerden indirdim. İçinden, defterlerimden rastgele birini çıkardım. İçindeki şiirlere bakıyordum. Duygularımın hep o zamanki gibi taze olduğunu fark ettim. Yani bu şiirleri yazdığım zaman ne hissettiysem, hangi olaya karşı yazdıysam, yani şöyle olaya karşı derken olay küçüktür ama bende etkisi büyüktür. <laughs> Abartarak yazmışımdır. <laughs> Onu anlatmaya çalışıyorum. O duyguları tekrar tekrar hatırladım. Her şiirde hangi duygu varsa, hangi olayın üzerine bir duygu yaşanmışsa onları anımsadım. O yüzden bugün Hayaliyle Yaşamanın kaldığım yerden bölümüne devam etmek yerine birkaç şiir okumaya karar verdim. Bakalım beğenecek misiniz? İnşallah beğenirsiniz. Şiirin adı Annem Beni Baştan Doğur. <laughs> Çok manidar bir şiir. <laughs> Annemle hiç alakası yok. Benimle de tekrar gelmek istemem ben bu dünyaya. Hiç alakası yok. Benimle alakası yok. Benim duygularımla da alakası yok. Bunu öylesine yazmışım. Bunu öylesine yazmışım. Okumak istiyorum. Annem beni baştan doğur ne olur. Ölüyorum burada. Ben bu alacalı karmaşık hayat oyununda ebe oldum. Gözlerim sımsıkı kapalı. Koşuyor, aranıyorum. Anlıyorum çok sonra. Kimse yok etrafımda. Üstüme hayaletleri geçmişimin ve yılanları sessizliğimin basıp duruyor. Beni gören yaşlanmışım sanıyor. Üşüyorum, kapanmaz pencerelerle savaşım ve kavgam odama dalan kara kedilerle bitmiyor. Beni diyorum baştan doğursan ne olur. Başı yerden kalkmayan gururumun ışıkları kapalı ve ümitleri aklımın baştan ayağa yaralı. Titriyorum, dalga dalga yayılıyor korkularım. Sevmiyorum hangi mevsimden kopup gelmişse hiç üşütmeyen rüzgarları. Annem beni baştan doğur ne olur. Özlüyorum yamacında yaşadığım yılları.
21 Ağustos 2012 Salı günü yazmışım. Bu tarih yazdığım şeylere tarih atma mevzusunun da bir hikayesi var aslında. İlkokula gittiğim dönemlerde çok sevgili, çok saygı duyduğum öğretmenim Kazım Sayın bize özellikle aşılamaya çalıştığı şeydi yazdığımız yazıların üzerine tarih atmamız. Ne kadar değerli olduğunu çok sonraları anlayacaktım. <laughs> Çok sonraları da anladım zaten. Çok değerli bir öğretmenin elinde hayata atılmış olmaktan, öyle mi söylenir, nasıl söylenir bilemedim de siz anladınız. Çok değerli bir öğretmenin yönlendirmesiyle büyümüş olmaktan aslında gurur duyuyorum. Birçok şeyi çok doğru şekilde öğretti. Tarih mevzusu benim için önemli. <laughs> Sizin için de önemli olsa iyi olur. <laughs> Siz de yazı yazıyorsanız tarih atın. Evet, hüzün sebebim şimdi okuyacağım. Hayır, onu okumayayım. Hükümsüz diye bir şiirim var mesela, onu okuyayım. Dinlemek isterseniz. Hükümsüz. Adını anımsamadığım bir adamsın şimdi sen. Usul usul sokulurdum yamacına eskiden. Bilmezdim. Acı gizlenirmiş soğuk karanlık köşelerinde ruhunun. Başında kasveti kendinden büyük hatıralar yaşarmış. Kalbin koca bir umman değil, fındık kadarmış. Adın neydi anımsamıyorum hiç şimdi. Gözlerin ne renkti? Gömleklerin çizgi çizgi miydi, kareli mi? Gerçekten güler miydin? Yoksa bütün gülüşlerin mi sahteydi? Bitmiş bir aşkın ardından ağlamak yasak. Gitmiş bir adama hayaller kurmak. Yalana dönen bütün vaatler gibi sahte belki yıllarım. Adını anımsamadığım bir adamsın oysa sen. Yok hiç hükmü hatıraların. Biçare bir kadınım işte ben. Sağ cebimde 3-5 kuruşluk aşkım. Sol yanım derinden yırtık. Dökülür içime attıkça hatıralarım. Kör olası bir adamsın ve sen zavallı, yüzünü adını bile anımsamadığım hükümsüz. Artık bitmiş bir aşka hayaller kurmak yasak. Yasak üstelik ağlamak bile sonsuz semaya bakarak. Bence güzel. Bu şiir yazdığımı da hatırlıyorum. Yazdığım günü bile hatırlıyorum. Evimizin ön bahçesinde oturuyor. Ön balkonda mı diyeyim? Balkonda oturuyorduk. Rüzgarlı bir hava vardı. Sararmış yapraklar dökülüyordu ağaçlardan. O manzara nedense hep aklıma geliyor.
Çocukluğumla, gençliğimle ilgili çok şey hatırlıyorum. Çok güzel bir ailede büyüdüm. Bizleri çok seven, el üstünde tutan rahmetli babam. Hırçın ve çoğu zaman kızgın olarak hatırladığım annem. Ki annemin kızgınlığını, hırçınlığını da şimdi daha iyi anlıyorum. Belli bir yaşa girdikten sonra daha iyi anlıyoruz aile büyüklerimizin o zamanki ruh hallerini. Elektrik faturalarına mı yetişsinler, su faturalarına mı yetişsinler, çocukların giyim kuşamına mı, çocukların terbiyesine mi, eğitimlerine mi, misafir ağırlamaya mı, bahçeye mi, besledikleri hayvanlara mı bakmaya? Yani aslında çocukken ve ilk gençlik yıllarımda anneme kızdığım zamanlar için şimdi kendime çok kızıyorum. Çok güçlü bir kadın olduğuna yemin edebilirim. Çok güçlü bir kadın maşallah benim annem. Onu çok seviyorum. Bütün anneler çok kıymetli ama bence benim annem aşırı aşırı kıymetli. Kraliçem o benim, kraliçem. <laughs> Eski hayatında herhalde kraliçeymiş hatun. <laughs> Ben hiç onu çekmemişim. Ben babamın kızıyım. Allah rahmet eylesin <laughs> İnşallah ben de. Neyse. Bir şey söylemeyeceğim. Bu akşam neşem yerinde değil. Hayır. Çok neşeli mi duruyorum bilmiyorum ama tam tersine dokunulsa ağlayacak kıvamdayım. Onun için kimsenin dokunmadığı iyi oluyor. Evladım da uyudu zaten. Belki birkaç şiir daha okurum. Belki hiçbir şey okumadan vurup kafayı yatarım. Ne yaparım bilmiyorum. Kendi kendime konuşmak güzel oluyor aslında. Belki karşımda olsaydınız anlatamazdım, konuşamazdım. Anlatacak şeyler içime kaçardı tekrar. Şimdi ünitedeki kitaplarıma bakarak, yukarıda bir deniz yıldızım var. Deniz yıldızı fosilim var. Ona bakarak, duvara astığım, depremden sonra oluşan çatlakların üzerine astığım kızımın boyayıp güzelleştirdiği resimlere bakarak, ne bileyim, sağıma soluma bakarak işte oturuyorum, konuşuyorum. 8 dakika 50 saniye olmuş. Bu kadar yeter mi diyorum. Yetmez. Az daha bunaltayım sizi şiirlerimle. Tek meselem var. Fesleğen var mesela. Tek meselem Vatansal bir şiirdi yanlış hatırlamıyorsam. Evet. <laughs> Vatansal ne demekse. <laughs> Tek meselem. Kanlı savaşından mağlup ayrılan esir komutan gibiyim. Yüzüm gözüm ezik, cesaretim kırık. Yamacından geçiyorum aşkının ölü erlerim gibi. Bütün korkularımdan arınmışım. Cani işkenceciler bekliyor beni. Gençliğim geliyor aklıma ve masumiyetim ve beni aşkına iten Yezid kaderim utanmıyor. İçtiğim şarabın üstüne yemin ederim beni bu amansız acıya iten ve uçurum gibi yamacına çeken mağlubiyetim bitmiyor. Kanlı savaşından mağlup ayrılan zavallı komutan ben, her yanım toz, her yan duman, utanıyorum. Kor ateşler yakılıyor etrafımda, kahroluyorum. Ucu bucağı olmayan topraklarım da aşkın, kaybettim. En vefalı dostum, yaşam pınarım, can damarımdı, kaybettim. Yenildim işte, kahretsin. Mahcup ve üstüm başım perişan gidiyorum. Dönmemek üzere hoşça kal tek meselem. Yorgunum. Yorgunluğuma ver kaybedişimi. Utanmıyorum. Vatansal değilmiş. <laughs> Tamamen aşksalmış <laughs> şiir. İçinizde biriktirdiğiniz şeylere bir göz atın. Ben bu akşam öyle yapıyorum. Senelerden beri içimde neyi biriktirdiğime bakıyorum. Kendimi oyalamak için evde bir sürü iş yaptım. Olmuyor. Aklım dağılmak bilmiyor. Düşünmem gereken çok şey varmış gibi hissediyorum. Düşünmek istemiyorum. Yazmak da istemiyorum bu akşam. Okumak da istemiyorum. İçimde kırık, böyle parçalanmış bir şeyler var sanki. Toplamak istersiniz de mesela bir şey düşer, dökülür. Toplamak istersiniz de öyle baka kalırsınız ya. Öyle bakıyorum ben de içimdeki duygulara. Neye kırgınım, kime küskünüm? Ne olsun istiyorum? Olan nelerden mutsuzluk duyuyorum bilmiyorum. Elimde kalemim olsa aklımdan geçenleri anlatmaktan daha hızlı yazabilirdim. Konuşurken çok tutukluluk yapıyor dilim.
Belki kimsenin beni anlamadığını ya da anlamayacağını düşünüyorum. Kötü olan hiçbir olay yok ama içimde devamlı ağlama isteği var. Sizde de oluyor mu bilmiyorum. Bu akşam hiçbir şey avutmaz gibi geliyor. Ancak uyursam geçer gibi geliyor. Uyuyunca da abuk subuk rüyalar görüyorum. Saçma sapan. Hiç olur olmayan şeyler. Siz akıl verin, ne yapayım? Belki de paylaşmam bu videoyu. Paylaşmasam daha iyi olur hatta ama. 2012'de yazmışım bu şiiri. 2012. Ağlattı beni. Kaybedenler Kavşağı diye de bir şiir var mesela. Hadi gel şimdi bunu oku. Kaybedenler Kavşağı neymiş? Okuyacağım. <laughs> Merak ettim vallahi ben <laughs> çok senelerden beri bakmıyorum bu defterlere, bu şiirlere. <laughs> Kaybedenler Kavşağı <laughs> şiirin adı. Üstüme yağmurlar yağsa, üstüne karlar ve kor ateşler, yıldırımlar düşürür gibi kör kuyulara insanlığımı, canıma şimşekler çaksa, fırtınalar kopsa. Üstüm başım musibet bir hatıralar yumağı. Beceremiyorum sanki ne gülmeyi ne ağlamayı. Değmiş gibiyim yaşamın bam teline en kararlı adımımla. Korkularımdan sıyrılamamışken üstelik, üstelik yapamıyorken yastıklara bile sarılıp ağlamayı. Üstüme binalar çökse, üstüme üst üste bütün minareler ve ana caddeler, ara caddeler, bütün caddeler. Kaybetmiş gibi insanlığımı ufuksuz bir akşamda canımı didiklese gözyaşından minik fareler. Masumiyetimin kurbanıyım belli ki. Yağmur yağmayan, bahar gelmeyen, denize kıyısı olmayan bir aşk ki hummasıyla kıvrandığım çıkışsız. İlacım yok içmeye, hastayım, tükeniyorum, ölemiyorum bile. Diyorum ki üstümden trenler geçse, valizler ve eyvallah görüşürüzler, el sallamalar, mendiller ıslatan tuzlu damlalar.
Meçhule giden, geri dönmeyi bilmeyen tekerlekler, yollar, kaldırımlar, kara topraklar, hepsi, her şey üstüme düşse. Üstüm başım musibet bir hatıralar yumağı. Beceremiyorum ne yazık. Herkes gibi bazen gülüp bazı zaman ağlamayı. Hep ağlıyorum. Bu son olsun diyorum. Sonunu bir türlü bulamıyorum. Adım Kaybedenler Kavşağı. 25 Aralık 2012. Bakayım Kasım, özür dilerim, 25 Kasım 2012. Bu kadar yeter. Daha fazla şiir de okumak istemiyorum. Hepinizi çok seviyorum. Yüce Rabbime emanet olun. İyi geceler.